Londra'da bir adam ihtişamıyla bilinen Harrods'tan küçük bir oyuncak ayı aldı. Bu oyuncak ayının verdiği ilhamla yazılan kitabın uğursuzluğu hem yazarının hem de çocuğunun peşini bir ömür boyu bırakmayacaktı. Gelin hızlıca anlatayım. 1882'de İngiltere'de dünyaya gelen Alan Alexander Milne, Cambridge'den mezun olduktan sonra çeşitli yayınlarda yazılar yazmaya başladı. 38 yaşındayken Christopher isminde bir çocuğu dünyaya gelen Milne, onun yaş günü için bir hediye almaya karar verdi. Londra'nın meşhur Harrods mağazasına giden genç yazar güzel bir oyuncak ayı aldı. Bu ayı ona bir çocuk kitabı yazması için ilham verecekti. 1926'da kendi oğlunun ismini verdiği karakter Christopher Robin ve onun ayısı Winnie the Pooh hakkında kitabını yayınladı. Kitap o kadar beğenildi ki hem İngiltere'de hem de ABD'de on binlerce adet sattı. Kitabın yazarı Milne bu durumdan hoşnuttu ama yeni projeler yazarak kariyerine devam etmek istiyordu. Fakat olan olmuştu. O artık sıradan bir yazardan ziyade Winnie the Pooh'un yazarıydı. Ne yazarsa yazsın herkes onu Winnie the Pooh üzerinden eleştiriyor, diğer yapıtları bu oyuncak ayının gerisinde kalıyordu. Aynı şey kitabının karikatüristi için de geçerliydi. Winnie the Pooh'yu çizen karikatürist Howard Shepard ölmeden önce o aptal yaşlı ayıyı çizme işini kabul ettiği için pişman olduğunu söyledi. Bu kitabın uğursuzluğu yazarın ilham aldığı çocuğu Christopher için de geçerliydi. Küçük yaşından itibaren ismi dışında bir benzerliği olmasa da tüm dünya onu Winnie the Pooh'un arkadaşı Christopher Robin ile özdeşleştirdi. Hatta öyle bir noktaya geldi ki zaman zaman şöhreti babasınınkini geçti. Tabi gerçek Christopher için bu hiç de iyi bir şey değildi. Çünkü o kitaptaki çocuğun aksine büyüdü. Üniversite arkadaşları Christopher'ın çocukken yaptığı seslendirme ve röportajları üstünden onunla dalga geçti. Bir seferinde babasının kendi çocuk omuzlarına basarak başarı merdivenlerini tırmandığını söyleyecekti. Christopher 1948'de evlenip Devon'a taşındı ve bir kitapçı dükkanı açtı. 1996'da hayatını kaybedene kadar Winnie the Pooh'dan pek haz etmeden eşi ve çocuklarıyla sakin bir hayat yaşadı. Milyonlarca çocuğa mutluluk veren ama bu hikayeyi yazana ve çocuğuna türlü sıkıntılar yaşatan bu kitap hakkında Elveda Christopher Robin filmini önererek videoyu bitireyim. Hoşçakalın.